DMV3000 AX3 Modbus TCP/IP haberleşme. DMV3000 cihazında yapacağımız iki farklı ayar bulunuyor. Bunlardan birincisi IP ayarı, diğeri ise register ayarıdır. Tools menüsü içerisinden Communication kısmına girdiğimizde Ethernet portunu buradan konfigüre edebiliriz. Örneğin şu anda Ethernet portunun IP'si 192.168.1.2'ymiş. Buradan gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra muhakkak buradan kaydettiğin. Aynı zamanda DMV3000 üzerinde bir RS-232, bir de RS-485 portu bulunuyor. Bunları da yine bu menü altından konfigüre edebilirsiniz. IP ayarını yaptıktan sonra artık Tools menüsü içerisinden Register kısmından adres eşleştirmesi yapmamız lazım. DMV3000 cihazında bize fix olarak sunulmuş 8000'den itibaren başlayan hexadesimal adresler bulunuyor. Örneğin 8000 hexadesimal adresinin edit kısmına tıkladığımızda buradan çeşitli itemlerle eşleştirebiliyoruz. Örneğin result kısmının QR elementinin char count, yani karakter sayısıyla eşleştirelim. Bu noktada şöyle run'a alıp continuous trigger verdiğimizde şurada görünen char count 21 değeri, yani burada QR elementi içerisindeki görmüş olduğu karakter sayısını biz 8000 hexadesimal adresiyle eşleştirdik. Direkt olarak bunu artık AX3 tarafında okuyabiliriz. Şöyle AX3 tarafına geçelim. Buradan Ethernet kısmının üstüne tıkladığımızda tabii ilk olarak IP ayarını yapmamız gerekiyor. Buna Browse kısmına tıklayıp 192.165 192.168.1.5 olarak ayarladık. Akabinde Add Device diyoruz. Modbus TCP Master olarak ekledik. Sonrasında da artık DMV3000'e ekleyeceğimiz Modbus TCP Slave olarak da Slave driver'ını ekledik. Üstüne çift tıkladığımızda artık DMV ile alakalı yapacağımız ayar menüsüne geldik. ID'si 1, IP adresi de 192.168.1.2. Slave Channel kısmından Add Channel dediğimizde artık okuyacağımız veya yazacağımız adresleri ekleyebiliyoruz. Read Holding Register 8000 hexadesimal adresi, 1 word uzunluğunda veri oku. Artık buraya ekledikten sonra bunu da tabi bu menü içerisinden direkt olarak görebileceğiz. Buradan önce bir yükleme yapalım.
Daha sonrasında da online olalım. Görüldüğü üzere az önce de char count olarak gördüğümüz 21 değeri aktif bir şekilde buraya geliyor. Farklı bir QR koyalım. Örneğin 7 karakteri olan bir QR koyduk. Bakın aktif bir şekilde 7 değerini yine alabiliyoruz. Başka bir QR koyalım. Bundaki karakter sayısı da 17. Yine bunu da okuyabiliyoruz. Son olarak da baştaki QR'ımız olan 21 değerini koyduk. Bu şekilde DMV3000 ile AX-3 Modbus TCP/IP haberleşme yapabilirsiniz.